Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, yeni bölümünde Ceyran şart olarak Ferit ile barışmayı kabul etmiştir. Bu şart ise her şeyi baştan tüm gerçekleriyle anlatması ve aradan yalan olmaması olacaktır. Zeyrin dahil yaşadıklarını anlatan Ferit artık Ceyran'ın yanlış anlamayacağını sınır rahatlatacaktır fakat Zeyran ve Pelin artık kartları asık oynayacaklar. Seyran da Pelin'in evine çağırıp Ferit'i sokaracaklar. Seyran Pelin'in asıl niyetini anlayacak ve yalanlarını birbir ortaya dökecektir. Ferit ise Seyran'a doğruları anlatacaktır arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik hoşçakalın.